Dostlar merhaba. Bugün yepyeni bir yıl için mutfağa girdik. Yanımda kim var? 3 numara Ali Kerem var. Merhaba Ali Kerem.
Evet.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
<laughs> Ay, babasına siz nasılsınız? Böyle de beyefendi bir çocuktur. İyi babiş, ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim.
Konuşman lazım ama konuşmazsan olmaz. Birlikte sohbet edeceğiz seninle. Hı? Seviyor musun mutfakta olmayı? Yeni yıl için ne yapacağız?
Sushi yapacağım.
Sushi kendimize yapacağız. Onu söyleme şimdi. Canları çeker. Bugün biz çekimden sonra sushi yapacağız da ayıp söylemesi, ailecek bir sushi partisi veriyoruz bugün. Ama biz bugün dolma yapacağız. Tavuk dolma. Malum ekonomik şartlar biraz zor. Herkes hindi dolduramaz dedik. Onun için tavuktan yürüyelim. Bugün güzel bir tavuk dolması yapacağız. Kestaneli. Yeni yıl için Ali Kerem'le birlikte size güzel duygularımızı, inşallah güzel temennilerimizi vereceğiz. Ve Ali Kerem bana bugün yardımcı olacak. Değil mi Ali'cim?
Evet.
Yapar mıyız?
Yaparız.
Tamam, güzel. Neler yapacaksın sen?
Çıraklık.
Çıraklık mı yapacaksın? Tamam babacığım. Şimdi dostlar, birinci adımda neler yapacağım onu anlatayım. Bir yandan da sohbet edeceğiz Ali'ye. Ali'ye de işler vereceğim ama kestanem var elimde gördüğünüz gibi. Soğan, sarımsak, işte pirincim var bir miktar, tereyağı ve sebzeler garnitürlerim var. Pirinçli kısmı, yani soğanlı ve sarımsaklı olan pirinçli kısmı bir tavada pişireceğiz, yarım pişireceğiz. Daha sonra da dolumunu göstereceğim. Bir poşete koyup fırınlayacağız. Burası zaten klasik. Ama diğer taraftan da sebzeleri fırınlayacağız. Brokoliyi haşlayacağız. Tavuk fırından çıktığı zaman da yanında böyle mis gibi garnitürlü, ağzınıza layık, yüzünüzü güldürecek bir tarif çıkmış olacak. Şimdi ben kestaneleri vakit kaybetmeden fırınlamam gerekiyor. Ortalama yarım saat kadar fırında pişecek çünkü. Bunları pişirebilmem için de doğal olarak bir hamlemiz var. Onu da size göstereyim. Kestaneleri koyduğunuzda bıçak kullanacağınız için çok dikkat etmeniz lazım. Sıkı tutmanız lazım kestaneyi. Yani kayan bir şey görüyorsunuz. Çok hafif bir bıçak darbesiyle ileri geri bastırmayın. Çünkü kesmesi zor olabilir. Yapacağınız işlem sadece bu. Yani yatayına bir çizik atmanız gerekiyor. Bir tane daha göstereyim. Bıçağı bastırmayın sakın. İleri geri yapın ki eliniz korunsun. Çünkü çok tehlikeli bir şey bu. Bu tarz şeyleri doğramak mutfakta risklidir. O açıdan da çok hafif dokunuşlarla bu işi çözmeniz yeterli. Görüyor musun Ali Kerem? Yaptığımız sadece yatay bir şekilde kestaneleri çizmek.
Yani.
Ne kadar sürede pişer? 20-30 dakika yeterli olur. Fırın derecesini sorarsanız onu da söyleyeyim. Şu an benim fırınım 234 görünüyor ama ben yukarı çekmiştim. Çizik yerleri üste gelecek Ali.
Onu da söyleyeyim. Çizik yerleri üste gelmesi lazım. Çizik yerleri üste geldi. Artık fırına gönderebiliriz. Şimdi kestaneleri fırınladığımıza göre Ali, senden ricam şu. Havuçları sen bana soy, olur mu?
Tamam.
Gel bakalım. Nasıl soyacağını biliyorsun. Daha önce öğretmiştim.
Biliyorum.
Hadi bakalım bir yapmaya başla. Şu bıçağımı alayım. Ben de bir yandan soğanları doğrayayım. Niye derseniz bu pilavı yaparken mutlaka soğanla sarımsakla lezzetlendirmemiz gerekiyor. Yani düz bir pilav yapmayacağım. Biraz da içi zengin olsun istiyorum. O açıdan da bu benim için önemli. Hemen ocağı açalım. O ufak ufak ısınsın. Yağını önce koyacağım biraz. Ortalama bir yarım çay bardağı zeytinyağı. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı koyuyorum. İkisiyle birlikte tek tip yağ kullanmıyorum. Pilavda mutlaka ikisini karıştırın. Zeytinyağı ve tereyağı. Gerçekten çok güzel bir karışım olur. Evet babacığım, eline dikkat ediyorsun. Mutfakta en önemli şey güvenlik. Önce kendimizi güvenli noktaya getireceğiz. Daha sonra iş yapacağız. Tamam mı babacığım?
Tamam.
Anlaştık mı?
Olur.
Aferin sana. Bak elini böyle arkada tutacaksın işte. Arada öğretiyorum ona da çünkü. Belki geleceğin önemli şeflerinden biri olabilir. Şimdiden tanıştırayım istedim. <laughs> Değil mi? İstiyor musun sen de şef olmak?
Olur.
Olabilir değil mi? Seviyor musun peki mutfakta olmayı?
Evet.
Bakalım nasıl yaptın. Vay, pırıl pırıl. İşte titiz bir çırak. Hemen şöyle koyalım. Bana da biraz müsaade et Ali'cim. Yana doğru git. Evet, çok güzel. Tezgahımı seninle paylaşıyorum. Şöyle jülyen doğrayacağım. Yemeklik istemiyorum. Şimdi birinci adımda yağım ısındı. Soğanları atacağım önce. Bir miktar karamelize olsun, yumuşasınlar. Koçoralanın içerisinde. Yani bunu bir pilav yapmak gibi de düşünmeyin. Aslında pirinci bir miktar su çektirerek diğer malzemelerle hemhal olmasını sağlamamız gerekiyor. Yani çiğden de doldurabilirsiniz. Biraz sert kalabilir. Onun için bu ön pişirme bizim için çok kıymetli. Elimde sarımsaklarım var. Bu sarımsakları da direkt olarak içine atıyorum. Bütün istiyorum. Çünkü dolma yapacağımız için tavuğu içinden böyle tane tane çıksın istiyorum. Piştikten sonra keserken göreceksiniz zaten. O tane sarımsaklar bana el sallayacak, selam çakacaklar. Ben çok seviyorum mutfakta bu tarz işleri yapmayı. Ali Kerem, sağda gözün yandı değil mi?
Gözüm yandı.
Soğandan babacığım. Bunları şimdi çöpe at. Sağımızda aşağıda çöp var. <laughs> Biz eskiden çekim yaparken benim alt tarafımda çöp olurdu. Millet yorum yapardı. Abi yerlere mi atıyorsun falan diye. Yere atmıyoruz. Orada çöp var. <laughs> Bazen çok detay meraklar olabiliyor. Ben de bunları açıklıyorum ara ara. Şok şok şok. Uğur Şef yere mi atıyor? Hayır, çöp var. Değil mi Ali?
Evet. Evet, burada çöp var.
<laughs> Çocuktan al haberi. Şimdi Aliş, sana ne yapalım başka?
Bunu da bana doğrar mısın? Eline dikkat ediyorsun.
Nasıl doğrayacağım?
Nasıl doğrabiliyor musun? Şu büyüklükte olsun. Önce ortadan ikiye böl. Eline dikkat et lütfen. Aferin sana. Bunu açtık.
Bu kadar keskin olduğunu bilmiyordum.
Kes. O çok keskin. Evet. Onu ver çöpe atalım.
Çat diye hemen.
Şimdi devam et bakalım. Ortadan bir de böyle böl. Eğer çocuklarınız varsa ya da eşinizle, sevgilinizle, kim varsa evinizde mutfağa girin. Her zaman söylerim. Mutfak sosyalleşmek için çok güzel yerlerden bir tanesidir. Evet babacığım devam. Aferin sana. Şimdi bunu da böl. İşte böyle. Çok güzel. Şunlar biraz büyük kaldı. Onları da lütfen böler misin ikiye? Çok güzel. Teşekkür ederim. Bir de onu. Eline dikkat. Evet işte hep korumalı. Tut yeri. Önce doğru. Evet işte bu kadar. Teşekkür ederim. Bıçağı bırakabilirsin. Süper. Bunları alalım. Yerine koyalım. Aynı şekilde patatesleri rica ediyorum senden. Ben bunu bir tane göstereyim. Bak elimiz hep korumalı. Arkada daha sonra bu şekilde böldük ve dörde. Bunları ben yapayım birazcık büyük Ali'cim. Tamam mı? Bunları da fırına atacağız. Bunlar ne olacak? Fırın patatesi olacak.
Çok iyi oluyor tabii.
Yemeğimizin yanında kabuklu böyle değil mi? Biraz da kırmızı toz biber atarız. Mis gibi yeriz.
Ama acı olmayacak değil mi?
Acı olmayacak tabii ki. Senin yemeklerini ben acı yapar mıyım? Şimdi sıra sende. Şurayı kes. Daha sonra da parçalara ayır. Elini koruyarak. Aferin. Hadi bakalım. Çok güzel. Bıçağa dikkat. Evet. Çöpe atıyorsun. Bırak onu. Tamamdır.
Yedi değil mi çöpe?
<laughs> İşte böyle yapacaksın.
Küçük ağaç.
Aferin. Şimdi bu eklem yerleri var bunun Ali'cim. Şuraları çıkardığımız an bak sen de öğren. Direkt olarak çıkıyor, gördün mü? Şimdi bunları da böyle ayır bakalım. Şimdi havuçları da aradan çıkaralım. Bir taraftan muhabbet ediyoruz, bir taraftan Ali'ye iş öğretiyoruz, bir taraftan da işlerimizi yapalım. Garnitürlerimizde burada elinizde ne varsa siz kullanabilirsiniz ama patatesi es geçmeyin. Mutlaka patatesi kullanın. İşte kapya biberi var, bu Kaliforniya biber. İşte havuç bıraktım. Özellikle kalın doğruyorum. Erir çünkü bunlar fırında. Birlikte pişeceğini düşünün. Yani patatesle havucun aynı anda pişmesi gerekiyor. Brokolileri ise haşlayacağım. Sebebi bunu fırına atarsak brokolileri hem renkleri gider hem de böyle hamur gibi olur. Onu istemiyoruz değil mi Ali Kerem?
Evet.
O bizim kabul ettiğimiz bir şey değil. Şuradan bir kaşık alalım babacığım. Oradan değil, buradan. Şimdi ben şöyle göstereyim. Görüyorsunuz soğanı bıraktım. Yağ ile birlikte ufak ufak pişiyor.
Niye alev çıktı az önce? Bir daha yapabilir miyim?
O yağ ısıya dokununca alev çıkar. Yapalım mı öyle bir şey?
Olur.
Dur bir tane bez alalım. Bunun sapı ısınmış. Şöyle yapalım elimiz yanmadan. Hı.
Gördün mü?
Alev çıkmıyor.
Çıkmıyor çünkü ortalığı batırırım. <laughs> Sonra bize kızarlar mutfağı çok kirli kullandık diye. Hemen temizlik yapalım. Hadi bir yandan temizleyeceğiz, bir yandan yapacağız. Neden? Mutfakta en önemli noktalardan biridir. Hem temizliğinizi yapacaksınız hem de çalışacaksınız. Ben ilk televizyona başladığımda bana dediler ki kanalda, ya Uğur sen kafana göre takıl işte, erkek mutfakta nasıl olursa öyle olsun diye. Abi ben başladım televizyona 2013'te. Dağınık çalışıyorum, hani normal ev mutfağı gibi. Aa, bir eleştiriler gelmeye başladı bana. Bir eleştirdiler, bir çaktılar, bir çaktılar. <laughs> Kanalından sonra dedi ki abi biz düzenli çalışalım. <laughs> Soğan ve sarımsak sotelendi. Üzerine pirinci atıyorum. Pirinç de güzel bir şekilde kavrulacak beraber. Soğanla birlikte. Bakın bol soğan, az pirinç. Burada aslında olay şu. Bu harç tavuğun içerisine dolduracak kadar. Ne kadar pirinç kullandım derseniz ortalama küçük bir su bardağı düşünün. Küçük bir su bardağı yeterli. Bakın bol soğan var, az pirinç var. Birazdan suyunu vereceğim. Bunun için bir de ne lazım? Ali Kerem gelir misin? Tuzunu bas bakalım. Senin çok sevdiğin işlerden biri bu. Tamam. Gezdirmene gerek yok. Direkt olarak. Biraz daha aşağı. Tamam yeterli. Tamam yeterli Ali'cim.
Ha.
<laughs> Tabii. <laughs> Şimdi karabiber. Sallamak gerekiyor galiba. Sallayınca daha güzel çıkıyor Ali bak. Gördün mü?
Gördüm.
Tamamdır. Şimdi son olarak bunun suyunu vereceğim. Oo, bol soğanlı çok güzel olur Ali'cim, biliyor musun? Tuzunu biberini de verdik. Pirinç artık yavaş yavaş suyunu çekecek. Çok fazla su vermeyin. Yani bir pilav yapmıyoruz burada aslında. Pirince birazcık su çektiriyoruz. Az, şunun gibi düşünün. Risotto yaparken normalde açık yapılır. Yani bizim demleme pilav gibi yapılmaz risotto. Aynı bu kafada yapılır. Aslında bir nevi risotto gibi yapıyoruz. Görüyor musunuz? Ocağın üstü açık, yani koçarolanın. Üstüne herhangi bir şey kapatmamıza gerek yok. Biraz daha su verelim ve tamam, bu kadar işte. Son olarak şekerini ekliyorum. Biraz daha tane karabiber atacağım. İçinde hem aroma verir bu harca hem de tavukla birlikte pişeceği için arada sürprizler çıkarsın istiyorum. Şekeri atmamın sebebi o bakliyatın hafif acılığını almak. Zaten bir de biliyorsunuz soğanda ciddi oranda bir şeker var. O da çok güzel olacak. Pilav gibi olmasını beklemeyin. Kupkuru olmasını beklemeyin. Sulu da olabilir. İçerisinde zaten güzel olacaktır. Tamam. Şimdi Aliş ne yapalım? Harcımız hazır babacığım. Bir tane poşete ihtiyacımız var. Sana bir iş vereyim ben. Bak bu poşetin içinde şöyle bir klips var. Onu alalım Ali'cim. Gel babam. Aç bakalım. Aç poşeti, getir buraya.
Onlar ne?
Aç. Bak patatesleri içine atıyoruz. Clips babacığım. Bak birazdan ağzını bağlayacağız. Göstereceğim sana, tamam mı?
Tamam.
Patatesler. Başka ne koyuyoruz garnitür? Kaliforniya biberi.
Kaliforniya biberi mi?
Evet. Tabii ki.
Kaliforniya'dan mı geldi?
Hayır, cinsi öyle Ali'cim. Kaliforniya'dan gelmedi. Ama ilk orada çıkmış galiba. Ya da birisi ismine Kaliforniya biberi demiş. Tamam. Bekle şimdi. Aç onun ağzını. Birazcık yağ koyalım. Yağ ile birlikte pişsin. Bekle. Hemen içerisine tereyağını atalım. Hı. Birlikte çalışmak böyle bir şey işte. Oh. Bu kadar tatlı bir çırakla çalışılır mı ya? Oh. Maşallah sana. Tut bakalım. Kırmızı toz biber atacağız. Bekle. Şuradan alayım babacığım. Gel. Nereye kaçıyorsun? Bana lazımsın. Kaçma.
Acıtıyor. Acıtıyor gerçekten şöyle yapın.
Hı.
Yamulmuyor.
Sadece kırmızı toz biber ekledim. Ali'cim onu bir çalkalayalım mı? Ver bana. Bak şöyle yapacağız. Ağzını güzelce kapatacağız ki yağ akmasın. Daha sonra her yerine kırmızı toz biber yayılsın diye. Gördün mü? Böyle shake it. Çalkala çalkala çalkala. Nasıl dans ediyorduk sen? Çalkala. <laughs> Etmiyor musun? Ben ediyorum bak. Hadi gel bağlayalım. İzleyenler diyecek ki Ali Kerem mutfakta olmaktan hiç mutlu değil herhalde.
Ya mutluyum.
Hiç öyle görünmüyorsun. Ha?
Niye ki?
Ne bileyim ben.
Mutluyum.
Mutlu musun? Ben de seninle olmaktan mutluyum. Şimdi dostlar bildiğiniz üzere bir iki tane delik açmamız lazım. Çünkü genleşirse fırında patlar bu. Çok basit. İçerisine kırmızı toz biber, zeytinyağı ekledim. Bir miktar tereyağı ekledim. Daha sonra da böyle hazır poşetle tavukla birlikte atacağız. Zaten birlikte pişecekler. Şimdi geldik buraya.
Tavuğa.
Alişim, tavuğa geldik. Asıl başrol o. Tavuğun ne kısmı denir buraya? Popiş kısmı mı diyelim? Yok. Popişin üstü. Popiş kısmının üstüne getiriyoruz harcımızı. Bakın harç suyunu çekti. Görüyor musunuz? Böyle macunsu olabilir. Hiç korkmayın. O sululukta sıkıntı yok. Suyunu çekti. Alacağız yanımıza. Şunları da çekelim. Gel abicim sen çek şöyle. Heh. Şu iç kısmını açtıktan sonra buraya doğru güzel bir şekilde gently, nazikçe, tavuğu üzmeden dolduruyoruz Ali, gördün mü?
Beni üzmeyin diye.
<laughs> Bu harcı doldurduktan sonra şuradan dikeceğiz biraz. Yani kürdanla dikeceğiz. Şimdi şu kısımlara doğru hafif de parmağınızın uçlarıyla bastırabilirsiniz. Tamam. Şu bölgeyi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi açık kalmaması lazım.
Ver babacığım bana kürdanları. Bunu iple de dikebilirsiniz ya da elinizde benim gibi bir hani kürdanınız varsa şöyle karşıdan geçirip maksat dışarı çıkmasını engellemek. Ver bakalım bir daha. İki tane yeterli olacaktır. Bu 2 kilo 300 gram bir tavuk dostlar. Onu da size söyleyeyim. Niye kilogram veriyorum? Normalde bu tarz işleri fırına atmak istiyorsanız 1 kilosu 45 dakikadır. Yani şeyde de öyledir. Hindide de böyledir. Tavukta da böyledir. Yani kaç kilo var burada? 2 kilo var. O zaman ortalama 90 dakika yetecektir. Oranı açar mısın ucunu oğlum? Yani 90 dakika çok güzel. 1,5 saatte zaten çok güzel pişecektir. Yapacağımız işlem şu. Ucunu kapattık. Sıktık. Ve bir iki tane de yine delik açmamız lazım ki genleşmeden dolayı patlama olmasın. İşte bu kadar. İşte dostlar gördüğünüz gibi yılbaşında kullanabileceğiniz, afiyetle yiyebileceğiniz güzel bir dolma. Hem pratik hem lezzetli olacak hem de şölen sofrasına çevireceksiniz yılbaşı masanızı. Bunu da buraya koyduk. Mis gibi. Aslında bir tepsi içerisinde hem garnitürünüz var hem bu tarafta tavuğunuz var. Aynı zamanda da kestaneler çıktıktan sonra da hem dekor olarak kullanacağız. Brokolileri de en son haşlayacağız. Ali'cim aç fırını. Tamam mı? 210 derecede ortalama 1,5 saat pişecek. Daha sonra da sizinle birlikteyiz. Evet dostlar. Emeğin yemeğe, zahmetin rahmete dönüştüğü an işte şimdi geldik 1,5 saatin üzerine. Önce bir fırını kapatalım. Artık bu yanmaya doğru gitmiş. 10 numara istediğim gibi olmuş. Bakar mısınız şu görüntüye? İşte olması gereken bu. Nar gibi kızaracak. Ortalama 1,5 saat içerisinde mis gibi bir yılbaşı yemeğe sofralarınızı süsleyecek. Şimdi garnitürü ortalama bir 40 dakika önce aldım. Onu da söyleyeyim sebebini. Tabii ki tavukla garnitürün aynı anda pişmesini beklemek hayalcilik olur ama şöyle göstereyim, bakar mısınız? Mis gibi kızardı. Havuçları da göstereyim size. Bir tanesinin tadına bakayım, hala dumanın üstünde. Bu havucun fırınlanmış hali süper ya. Bir tane de bu da çok güzel. Sadece tuzu yok. Tuz eklememiştim çünkü. Sorun değil. Hani büyükler der ya, tuzsuza çare var da tuzluya yok ya. Bakar mısın şu güzelliğe? Aman aman. Of. Tam böyle reklam filmlerindeki gibi olmuş. Bakın yağı falan hala fokurduyor.
Şimdi bunu poşetten çıkarmamız lazım. Onun için de çok basit bir hamle yapacağız. Şu poşeti sabit tutup tavuğu poşetten ayırmak istiyorum. Oo, çok güzel görünüyor. Piştiğinin resmini görüyor musunuz? Bakın poşetten kendisini zor bırakıyor. Poşetten kurtarmak için şöyle ufak ufak acil hamleler yapmıyorum. Bakar mısınız? Alt kısmı da 10 numara pişmiş, şu an <laughs> konuşamıyorum. Hakikaten ağzım sulandı. Çok güzel bir... İnanılmaz bir şey oldu bu. Yani bana şu tarifi yaptığınızda teşekkür edeceksiniz. Evet, poşetten çıkardık işte. Yakışıklıyı da şöyle devirelim. Ortaya böyle bir mükemmel bir yılbaşı yemeği çıkıyor. Oldu ki hindi alamadınız, hiç takılmayın. Tavukla da bu işi çözersiniz. Hemen şuradan kürdanlarını çıkarıyorum. Of, Koray şurayı da al abim bak. Görüyor musun pilavlar nasıl düşüyor? Soğanlı yapmıştım. Şunun da bir tadına. İnanılmaz. Bayram bayram. Şu üst kısmında birazcık pirinçler kalmış. Onları da şöyle ayıralım. Nazarlığı olsun. Evet. Gerçekten şu bölümden görüyorsunuz zaten pirincin ne kadar mükemmel piştiğini. Yani bu yakışıklıyı kırmadan, dökmeden, üzmeden kaldırıp tabağına şöyle bırakacağız. İşte budur. Koray aç ağzını diyeceğim abim ama <laughs> yani şu an yanarsın. Ben senin yerine diyeceğim. İşte budur. Mutfağın en sevdiğim yanlarından biri. Tezgahta yemek yemek. Çıraklığımdan beri o kadar alışkanlık olmuş ki yemek yaparken mutlaka tadına bakarız. Sonra oturup yemeyiz ama biz. <laughs> Böyle bir durumumuz var. Dış ses gibi dıştan peçete geldi. Teşekkür ediyorum bebeğim. Evet. Görüyor musunuz? Kendini bıraktı artık. Kanada bak. O kadar güzel pişmiş ki mükemmel. Söylediğim taktikleri yapar. Gerçekten sıralamalara dikkat edersiniz. İşte böyle ağız tadıyla yiyebileceğiniz çok güzel bir yılbaşı yemeğiniz olur. Ali Kerem diyeceksiniz ki nerede? <laughs> Videoya Ali Kerem'le başladık. Ali Kerem'in basket kursu var. Onun için Ali Kerem oraya gitti. Bana diyor ki baba diyor geldiğimde diyor yemiş olacak mısınız onu dedi. Yok dedim, yemeyeceğiz merak etme. <laughs> Bana onu soruyor. Yiyeceğiniz mi yemeyeceğiniz mi? <laughs> Yemeyeceğiz babacığım dedim, seni bekleyeceğiz. Bu arada gerçekten bekleyeceğiz. Saat 3 gibi gelecek. Şimdi bu tarafa gelelim. Bu yakışıklı patatesleri ve garnitürleri de hemen sağ tarafına koyacağım. Bakar mısınız?
Bu hafif karamelize olmuş hallerine bayılıyorum böyle. Bazıları bunlara yanık falan diyor. Ben onun olması için uğraşıyorum zaten. Yanık falan değil. Bu karamelize hal ortaya ekstra lezzetler çıkarıyor. Onun için siz sevmiyorsanız 10 dakika önce alın. Ben böyle seviyorum. Böyle bir aslan parçası gibi yaklaşası gelmiyor mu insanın? Şuna bakar mısınız? Şöyle bir çevireyim elimde. İşte şölen yemeği dediğim bu. Bu kaç kişi? Yani 4-5 kişilik 10 numara. 4-5 kişi bunu afiyetle yersiniz. 4 kişilik bir aileyseniz bu tarifi yapın. 8'seniz 2'ye çarpın. 3'e bölün. Hani kestanesi de işin şeyi olsun artık. Olmazsa olmazı. Çocuklar bitirmiş <laughs> yani bir sürü kestane pişirdiydim. <laughs> Böyle işlerde görüyor musunuz? Kestane kalmamış. Kaç tane kestane vardı? Yeni yıl hepinize sağlık, mutluluk, ağız tadı, huzur, barış, ne istiyorsanız gönlünüzden geçenin üstünü getirsin inşallah. 2022 ve sonrası daha önceki yaşadığınız yaşlardan çok daha güzel bir yıl ve yıllar olsun. Muhabbetle kalın.